yirmi iki Ağustos'ta yürürlüğe girecek internette filtre uygulamasına karşı bilgisayar korsanlarından oluşan Anonymous topluluğu bir tehdit savurdu. Grubun Türklerin mücadelesini, özgür internet mücadelesini destekleyeceği ilan edildi. Türkiye'de bazı internet sitelerinin yasaklanmasını, özellikle de yirmi iki Ağustos'ta hayata geçmesi beklenen filtrelemeye karşı Türkiye Cumhuriyeti hükümetine savaş açtığını ilan eden Anonymous'un saldırılarına e, Perşembe akşamı civarında kendi kaynaklarına bakılırsa başlaması bekleniyor. Diğer taraftan internette dolaşan bazı haberlere göre Anonymous'un kendi sitesi de e, bir Türk bilgisayar korsanı grubunun saldırısına uğradı ama yine Anonymous grubu bu iddiayı da yalanlıyor. Birkaç saattir e, Anonymous grubunun internet sitesine e, ulaşılamıyor ve kendileri bir teknik sorunumuz var, o yüzden ulaşılamıyor diye açıklama yapıyor. Bu konuyu bir bilenle konuşmak istiyoruz. Bilgi Güvenliği Danışmanı Huzeyfe Önal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ederim.
Şimdi önce bir karşımızdaki grubu e, tanımaya çalışalım. E, Anonymous nasıl bir grup? Uluslararası mı? Kaç kişiden oluşuyor? Ya da kendisini nasıl tanımlıyor?
Ee, Anonymous adı üzerinde bilinmez, görünmez ve kaç kişiden oluştuğu tam olarak keşfedilememiş bir grup. Ee, uluslararası bir grup. Ee, bir de bu bir dev gibi gözüküyor ama arkasında kimlerin tam olarak bulunduğu bilinmiyor. Ee, bazı gruplarda Anonymous grubu adına e, suç işleyebiliyor. Bunu biz Türkiye'de de şu an yaşıyoruz. Yani e, bir suç var ortada. Bunu Anonymous üstlendiyse herkes e, bu durumda istediğine Anonymous üzerinden saldırabiliyor. E, Anonymous kendisini aslında WikiLeaks ardından e, belli etti. WikiLeaks'i destek çıkmayan bazı kamu kurumlarına, bazı finansal kurumlara yönelik ciddi denial of service saldırıları yaparaktan kendisini ön plana çıkartmayı başaran bir gruptu. Sonradan e, Orta Doğu'da gerçekleştirilen bu çeşitli isyanlarda da yine orta, ortaya çıkaraktan e, hükümet sitelerine karşı çeşitli saldırılar gerçekleştirdi. Ve günümüzde de Türkiye'deki yirmi iki Ağustos e, olaylarına yönelik bir tepki koymak üzere yine ön plana çıkmış durumda.
Peki son icraatlarından biri Sony'nin saldırıya uğramasıydı. Şimdi Türkiye için gerekçeyi biliyoruz. Kendileri duyurdular. E, Sony'ye saldırının gerekçesi neydi?
Evet. Aslında orada bir yanlış bilgilendirme söz konusu. Sony'ye tam olarak saldıran WikiLeaks grubu değil, başka bir grup saldırdı. Birileri bunu, e, WikiLeaks diyorum pardon, Anonymous grubu değildi saldıran ama birileri saldırıp e, bunu Anonymous grubunun üzerine attı. Grubun da e, bu şekilde herhalde üzerine atılan şeylerden çekinmediğini düşünürsek kendisi üstlenmiş oldu.
Hmm. Peki ne be...
Yoksa Sony'nin hacklenmesiyle aslında Anonymous grubunun çok da bir ilgisi yok gözüküyor.
Yayından önce inceledik. Kendi sitelerini ya da onlarla bağlantılı olduğu söylenen siteleri inceledik. Bir ibare dikkat çekiyor. Aman e, Perşembe akşamı saat on sekizden önce kimse bir şekilde saldırıya tırnak içinde geçmesin diye. Şimdi eğer Perşembe akşamıysa ya da saldırı ne zaman başlayacaksa ne beklememiz gerekiyor? Ne olacak? Ne tip bir saldırıyla karşı karşıya e, kalacağız?
Evet. E, kendi sitelerinden yaptıkları yayına göre, yani Türkiye'ye ayırdıkları sayfadan yaptıkları yayına göre yarın saat on sekizde e, ana hedef e, T I B nokta gov nokta T R, yani Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı olmak üzere çeşitli kamu kurumlarına yönelik saldırılar, Denial of Service saldırıları, yıkım saldırıları olarak adlandırıyoruz biz bunları. Bu tip saldırılar yaparak hedef sistemlerin erişilemez olmasını sağlayacaklar. İlk amaçlarında hedef sistemlerden herhangi bir bilgi çalmak veyahut da benzeri bir şey yapmak yok. Sadece sistemleri erişilemez kılma var. E bu da karşı taraftaki kurumlar açısından sadece bir prestij kaybıdır aslında. Yoksa sistemden herhangi bir çal, bilgi çalma gibi bir durum ilk aşamada en azından hedeflerinde yok. Ve bunun yanında e, kendi I R C kanallarında, haberleşme kanallarında şunu gördük. Çeşitli medya gruplarına ve çeşitli kamu sitelerine de bu saldırıların süreceğini belirtiyorlar. Tabii bunları da arka planda bazı e, Türk grupları destekliyor.
Bu noktada sizin çalışma alanınız devreye giriyor. Bilgi güvenliği e, uzmanısınız. E, böyle bir saldırıya, anonim de olsa e, organize saldırıya e, karşı koymak e, ya da engellemek mümkün mü?
Evet. Ee, şimdi bu tip saldırılar aslında sel felaketlerine genelde benzetiliyor. Siz ne kadar önlem alırsanız alın, belirli bir şiddetin üzerine gelirse yapacağınız çok bir şey yok. Yani on bin kişi, yirmi bin kişi, elli bin kişi saldırırsa bunlara karşı bir önlem alınabilir. Ama aynı anda iki yüz bin, üç yüz bin kişilik bir e, saldırı timiyle gelinirse bunlara karşı alınabilecek çok da fazla bir önlem aslında yok. Dolayısıyla Anonymous'un buradaki yapacağı saldırıdaki şiddet önemli. Belirli bir saldırı şiddetine kadar kurumlar kendisini koruma altına alabilir ama belirli bir saldırı şiddetinden sonra kurumların da çok fazla yapabileceği bir şey yok aslında.
Saldırıların kaynağını tespit etmek mümkün mü? Ve saldırıya uğrayan e, ağ e, ne kadar süre sonra e, iyileşir, hayata döner diyelim?
Aslında şöyle, saldırıyı bitirdiklerinde network veyahut da karşı sistem doğrudan ayağa kalkıp işlem yapabilir. E, saldırganları bulmak normalde bu tip saldırılarla çok mümkün olmasa da Anonymous'un yaptığı daha önceki saldırıları düşündüğümüzde son kullanıcıları, gönüllü zombi orduları olarak adlandırıyoruz biz bunları. Gönüllü insanları kullandığı için her ne kadar I P'lerini saklamaya çalışsa da buradaki gönüllü saldırganlar bir şekilde eğer izleri sürülüyorsa bulunabilir. Ve bunun da e, cezası bir yılla beş arasında değişmektedir. Sonuçta e, Türk Ceza Kanunu'nda sistemleri erişilemez kılmak diye bir ifade var ve siz burada doğrudan protesto yaparken aslında bir saldırının aracı olarak kullanılıyorsunuz.
Bu suç değil mi?
Evet, kesinlikle bu bir suçtur.
Peki cezası e, nedir biliyor musunuz? Ya da yeterli buluyor musunuz cezayı?
Bir yılla beş yıl arasında değişen bir ceza var. Tabii orada suçu artık hukuki...
Tabii önce bulmanız gerekiyor. Suçu işleyeni bulmanız gerekiyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Önce suçu işleyeni bulmamız gerekiyor. Ama bu tip saldırıların bir kısmında da masum insanlar, ele geçirilmiş bilgisayarlar kullanıldığı için siz suçluyu bulsanız dahi o suçlu ben bunu yapmadım diyerek çok rahat bir şekilde kendini temize çıkartabilir. Başkası bilgisayarımı ele geçirmiş, benim bilgisayarımdan benim adıma saldırı düzenlemiş şeklinde bir ifadeyle e, belki buradan cezadan kurtulabilir.
Peki kendi ifadeleriyle belli kurumların ağlarının hedef alınacağını e, görüyoruz ve biliyoruz e, diyelim. E, bu saldırılardan o kurumlar dışında e, hiç ilgisi olmayan e, bilgisayar ve internet kullanıcıları da zarar görür mü?
Eğer e, Türkiye'nin internet altyapısına yönelik, yani D N S sistemlerine yönelik bir saldırı gerçekleştirilirse bu tüm Türkiye'nin etkilenmesi anlamına gelir. Veyahut da Türkiye'de e, e-devlet sitelerine yönelik, özellikle internet üzerinden yapılan e-devlet işlemlerine yönelik bir saldırı gerçekleştirilirse bütün Türkiye'nin bundan etkileneceğini düşünüyoruz ve kendi I R C kanallarını takip ettiğim kadarıyla e, böyle bir saldırıyı uzun vadede planlıyorlar. Yani Türkiye'deki e-devlet sistemlerine yönelik de ciddi bir saldırı planını aslında görebiliyoruz şu an.
Öyleyse anlık yani bir hedefi ya da birçok hedefi bir anda vurmak ve noktalamak değil de uzun vadeye yayılan bir saldırı planından mı söz ediyorsunuz?
Evet, şu an gözüktüğü kadarıyla, yani Anonymous grubunun kendi I R C kanalını izledikçe bu tip şeyler ortaya çıkıyor. Tabii buna arka planda Türkiye'den bazı gruplar da destek veriyor. Ve şu an e, görebildiğim kadarıyla gruplar ikiye ayrılmış durumda. Biri muhalif gruplar, Anonymous'u destekleyen, biri de Türkiye'yi savunmaya çalışan gruplar. Türkiye'yi savunmaya çalışan gruplar da aynı şekilde ciddi saldırılar gerçekleştiriyorlar. Ve Anonymous grubuna ait bütün siteler en son dakika aldığım bilgiye göre şu an erişilemez durumda. Her ne kadar teknik problem deseler de bu teknik bir problem değil. Türkiye'den belirli saldırgan grupların yaptığı bir çalışma sonucunda Anonymous grubu şu an erişilemez durumda.
Kendi I R C Hı hı.
Uzun vadeli planlarında da çeşitli medya siteleri var ve çeşitli kamu kurumları var.
Kendi I R C sitelerinde de yine göz atmıştım yayından önce. E, o söz konusu saldıran Türk grubunun adı geçtiği zaman e, şiddetle ve süratle <laughs> e, aslında tepki gösteriyorlar. Hayır, yok öyle bir şey e, diyerek konuyu kapatmaya gayret ediyorlar görebildiğim kadarıyla. Peki e, şimdi e, şunu düşünelim. Diyelim ki filtre e, uygulaması devreye girdi. Çok tartışılan, on binlerce kişiyi sokağa döken, protesto e, eylemine iten e, filtre sistemi uygulamaya girdi.
Evet.
Bir siber saldırıyla e, filtre uygulamasının e, çalışamaz hale gelmesi ya da ortadan kaldırılması mümkün mü? Yani saldırılardan bir ya da e, bütününün hedefi filtre olabilir mi?
Evet, evet. E, bu mümkündür. Yani internetin altyapısını düşündüğünüzde siz ne kadar filtre koyarsanız koyun, birileri bunu çok rahat bir şekilde tersine çevirip o filtre sisteminin ulaşılamaz hale getirilmesini sağlayaraktan internetin çalışmasını etkileyecektir. Bu sadece filtre sistemini değil, internetin de tamamen çalışmasını etkileyecek bir saldırı gerçekleştirebilirler. Bunlar tabii teknik detaylar olduğu için bahsetmiyorum ama günümüzdeki Türkiye'de uygulanmaya çalışan filtre sistemindeki bazı eksikliklerden dolayı e, bazı saldırganlar Türkiye'nin internetini erişilemez, ulaşılamaz hale getirebilir.
Peki bu grubun sabıka kaydına baktığımızda geçmişte böyle bir çok büyük ve tamir edilmesi çok uzun zaman alan çok ciddi bir saldırı var mı?
WikiLeaks olaylarından sonra en büyük gördüğümüz saldırı iki gün boyunca bazı finans kurumlarına yönelik oldu. Ve iki gün boyunca bu finans kurumları ciddi sıkıntılar yaşadı. En uzun saldırı süresi anlık olarak sekiz saat boyunca PayPal veya da benzeri finans kurumları ulaşılamaz hale geldi. Bu sekiz saatte gün mesai saatlerini düşündüğümüzde oldukça ciddi, ciddi rakamlar. Yani kamu kurumlarına yönelik belki bunlar sadece prestij kaybı olsa da bankacılık sistemlerine veya da e-devlet sistemlerine yönelik yapılacak saldırılarda gün boyu internetin işlemeyeceğini düşünürsek sonuçlarını daha çok, daha rahat görebiliriz.
Ee, kırılamayan sistem ya da kırılamayan ağ diye bir şey var mı internette?
En azından internet dünyasında böyle bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü yazılımla yapılan bir şey yazılımla bozulabilir. Birisi diğerinden daha üstündür. Biri bozar, biri yapar. Bu bu şekilde devam edecek. Hiçbir zaman tam güvenli bir sisteme de erişemeyeceğiz. yüzde yüz güvenlik zaten olmayacaktır. Bu bir süreçtir. Biz sadece önlemlerimizi alıp gelebilecek saldırılara karşı olabildiğince korumaya çalışacağız kendimizi. Kendimizi koruyamadığımızda bizden daha üst kurumlara bunu devredeceğiz. Mesela burada işte kamu kurumları doğrudan hizmet aldıkları telekom kurumuyla birlikte çalışarak saldırıları daha kendilerine ulaşmadan telekom tarafında kesebilirler. Böyle bir altyapının da hazır olduğunu en azından haberlerden duyduk.
Bunu ama bu, bunun için ağdan kopmak mı gerekir, offline olmak mı gerekir?
Ee, tam güvenli bir sistemi oluşturmanız için network'ten kopartmanız gerekir ama network'ten kopartılan bir sistemde işe yaramaz bir sistem olarak düşünülebilir. Dolayısıyla internete bağlı, network'e bağlı işleyen bir bilgisayarın tam olarak güvenli olacağını en azından bu işi bilen hiç kimse söyleyemez.
Hmm. Ayrıca o internetten kopmuş ağ kendi içinden de saldırıya uğrayabilir. Bu açıdan da e, yine yüzde yüz güvenlikten bahsedemiyoruz bildiğimiz kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki saldırı alarmı verilirse, yani kurumlar birbirleriyle haberleşirse, e, bir kurumun da saldırıya uğramak üzere olduğu anlaşılırsa yapılacak şey fişi çekmek midir hemen?
Evet. Çünkü e, aslında fişi çekmek karşı taraftaki adamın istediğine ulaşmasını sağlamaktır. Yani karşı taraf sizin internetten yalıtılmanızı, sizin internetten uzaklaştırılmanızı istiyor. Siz fişi çektiğinizde saldırıdan korunmak istiyorsunuz ama karşı taraftaki adam tam olarak amacına ulaşmış oluyor. Bu durumda kesinlikle karşı tarafa bir taviz verilmeyerekten doğrudan hizmet alınan telekomünikasyon firmasıyla çalışılaraktan bu tip saldırılar belirli ölçeklere kadar bertaraf edilebilir. Yani burada anahtar kelime kamu kurumu hizmet aldığı telekom firmasıyla çok yakın münasebet içerisinde olmalı.
Bu tip Bu tip saldırılarda kişi sayısı mı önemlidir yoksa saldırı yöntemi mi önemlidir?
Hem kişi sayısı önemlidir hem de saldırının şiddeti önemlidir. Eğer internet üzerinden hacklenmiş sunuculardan yapılıyorsa kişiler çok fazla olmasına gerek yok. Ama burada Anonymous grubunun yaptığı saldırıları genel olarak düşündüğümüzde gönüllü kişilere bağlı olarak yapıyor. Bu da kişi sayısı arttıkça saldırının şiddeti artacaktır. Şöyle bir örnek verelim. Normal bir web sayfasına günde üç bin dört bin kişi giriyorsa siz yüz bin kişiye bu web sayfasını saldırdığınızda web sayfasının kapasitesini doldurduğunuz için kesinlikle dışarıdan normal insanlar web sayfasına ulaşamaz hale geliyor.
Peki, bekleyip ne olacağını göreceğiz. Teşekkür ederiz yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.